Eril ve dişili genelde iki başlıkmış gibi düşünülüyor. Eril ve dişil gibi. Fakat biz dört başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi yaralı eril tabir ediyorum ben. Wounded masculine energy orijinal terminolojisi. Bunu yıkıcı eril diyen eğitmenler de var. Fakat ben yaralıyı tercih ediyorum çünkü yıkıcı eril her ne kadar yıkmak gibi bir sonuç elde etse de davranışları sonucunda kendisi yaralı olduğu için bunu yapıyor. Yani çok da isteyerek o davranış paternlerini sergilemiyor. O yüzden ben yaralı eril tercih ediyorum. İkincisi dengeli eril olacak. Üçüncüsü dengeli dişil. Dördüncüsü de pasif dişil. Pasif de aslında yaralı dişil. Fakat daha çok pasifize olup içine dönme tavırları sergilediği için pasif dişil daha çok oturuyor ona. Ve bu dört alan kadın erkek hepimizde de belli döngülerle çalışıyor. Biz gün içinde her davranışın içinde bile bunlara girip çıkıyoruz. Ve aynı davranışın içinde bile aslında bunları deneyimliyoruz. Mesela yüzmek dengeli dişil alan, suyla ilgili olan alanlar. Ve biz yüzmek üzere suya girdiğimiz zaman o suyun üstünde keyifle yatıp o suyla hemhal olabiliyorsak, onun zevkine varabiliyorsak dengeli dişil alanımızı besliyoruz. Ama biz orada bir yarışa giriyorsak, işte dün 50 tur attım, şimdi 70 tur atacağım gibi yarış varsa orada, o zaman yaralı erile kayıyoruz. Yani aynı tavrın içinde biz farklı enerjilere geçebiliyoruz. Mesela yemek yapmak dişil bir tavırdır, dişil bir aksiyondur. Ama yemeği yaparken işte ne bileyim bir parça domatesi ağzınıza atmak, o soğanın kokusunu duymak falan, bunlar dengeli dişili besler. Ama yarım saatte 4 çeşit yemek yapmaya çalışmak, hızlı hızlı onun içinde süreci kaçırmak, o zaman yaralı eril tavrını getirir gibi. Yani bunlar küçük örnek.